Merhaba arkadaşlar, bir Kasım Çarşamba iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan kuponunuza farklı maçları ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Saat yirmide Almanya'da Sandhausen'le Bayer Leverkusen karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Sandhausen oynadığı en son karşılaşmada Verl'le iki iki, Unterhaching'le sıfır sıfır, Viktoria Köln'le üç üç berabere kalmış. U L M'yi iki bir kaybedip Freiburg'un ikinci takımını iki sıfır mağlup etmiş bir Sandhausen. Bayer Leverkusen form durumuna baktığımızda Wolfsburg'u iki bir, Köln'ü üç sıfır, Molde'yi iki bir, Mainz'ı üç sıfır, Heidenheim'ı dört birlik skorlarla mağlup etmişti Bayer Leverkusen. Sandhausen'le Bayer Leverkusen arasında oynayacak olan karşılaşma ilgili tahminim maç sonu sıfır iki çifte şans ve bir buçuk üst combo. Saat yirmide Almanya'da Holstein Kiel'la Magdeburg karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Holstein Kiel oynadığı en son karşılaşmada Hansa Rostock'u üç bir, Karlsruhe'yi iki sıfır yenmiş. Elversberg'de bir bir berabere kalıp Aarhus'a bir sıfır, Hertha Berlin'e üç iki mağlup olmuştu. Magdeburg'un form durumuna baktığımızda Hannover'e iki bir, Nürnberg'e bir sıfır kaybetmiş, Braunschweig'ı dört iki yenmiş, Karlsruhe'le ve Paderborn'la bir birlik skorlarla berabere kalmıştı Magdeburg. Holstein Kiel'la Magdeburg arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça